Oradan tekrar izine geldi. 15 gün falan kaldı. Bayağı heybetlenmiş böyle, cüsse gelmiş. Böyle yüzü değişik, bembeyaz olmuş, nur gelmiş böyle. Adam bir ay botoks yapsa, şunu yapsa, bunu yapsa kendisini düzeltemez yani. Pamuk gibi olmuş böyle yüzü. O zaman fark ettim zaten. Seralarda çalışıyorduk. İşte çay koyduk orada. Hanıma söyledim, hanım evlat şehit, ağladığını görmeyem diye söyledik. Zaten 10 gün sonra da şehit oldu.
Yağlı urgan ile dağlara düştüm. Boynumdaki sevda dar kapısıymış. Senelerdir köz üstünde dolandım, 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 dolandım. Aşkına yandım nar kapısıymış. Aşkına yandım nar kapısıymış.
1997 doğumlu. İlkokulu beldemizde okudu. Daha sonra ortaokul dönemini yine 8. sınıfa kadar oradaydı. Liseye gitti. <laughs> Lisede okumadı. Biraz da okumak istemiyordu zaten. Hep asker olmak istiyordu ve başardı yani. Onu da becerdi. Kişiliği, karakteri biraz sessizdi. Hep böyle agresifliği var daha son dönemlerde. Biraz agresif oldu. Ama yine de kimseyi kırmazdı yani. Hep zararı kendineydi.
Askerliğin içinde zaten başvurdu. Kendi de çok istedi. Biz de istedik. Onayladık. Çocukluğundan zaten keskin nişancı olacağım ben derdi devamlı. Hep de dizilerde de seyrederdi. Askeri dizileri. Ben de keskin nişancı olacağım derken yani yine de gerçekte oldu yani. İleride de oldu. Geldiği zaman hep izine geldiği zaman sürekli ava giderdi. Geldi mi zaten hemen tüye yağlar, şey der, siler, koyar. Hemen temizlerdi. Babam bakmıyor buna derdi.
Çok fazla kardeş kavgalarımız vardı klasik oyuncaktan, kumandadan. Özellikle kumandadan çok fazla kavga ederdik. Bir de çok yaramazdı, hep bundan bahsediyoruz ama gerçekten yaramaz bir insandı. Kumandadan kavga etmemizin sebebi de askeri bir dizi vardı televizyonda o dönemde. Sürekli onları izlerdi ve sürekli tekrar tekrar izlerdi ve bundan kavga ederdik biz de. Hani kumandayı ben izleyeceğim, ben şey yapacağım diye. Hatta bir tanesinde keskin nişancı karakteri vardı. Hep derdi ki ben keskin nişancı olacağım büyüyünce diye söylerdi. Öyle de oldu zaten.
Burada Kur'an kursunda okudu. Dini bilgileri falan orada aldı. Okumak istemedi. Daha da sonra değişik işlere başladı. Halbuki bizde çalışsa olurdu ama o yönü seçti. Askerliği seçti. Vallahi videosu var. Ben bizde okumuyordu da bazen yemek sofra duası okuyordu. Birkaç defa camide okudu Ramazan ayında. Tabii o zaman çok gururlandım yani. Daha sonra Resul ayında Ranza'da Yasin okuyordu. Onun videosunu buldum. İnan gerçekten etkilendim yani. Kaidesi de güzel. O videonun tamamını da bulamadım ama belli bir kesimini bulduk. Biraz araştırdık ama bulamadık. Nereden yayınlanmışsa. Şehadetinden sonra, daha sonra.
من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Askerliği er olarak yaptığı şeyde, Tokat'ta. Daha sonra askerliğe başvuracağım baba dedi. Oğlum sen bilirsin dedim. İstiyordu da zaten. Askerliği bitince Isparta Komando Eğitim Merkezi'ne gitti. Eğitimlerini aldılar orada. İlk ataması da şeye yapıldı, Lüleburgaz'a. 65. Piyade Alayı'na. Dolayısıyla orada fazla kalmadı zaten. Hani 2 ay, 3 ay falan orada kaldılar. Orada geçici görevle Bulgaristan sınırına gittiler. 3 gün diye gittiler. 15 günde geldi. Daha sonra tekrar Lüleburgaz'a geldi. Oradan Mardin'e gittiler. Geçici görevle. <laughs> 10 gün dediler. 3 ay kadar kaldı orada. Oradan da arıyordu beni. Eğitimleri yaptılar. Hazır askerdi zaten. Telefon ediyor. Baba aldığımız para haram. Yatıyoruz boyuna. Bir iş yapmıyoruz. Yani savaşmıyoruz, etmiyoruz gibilerinden serzenişte bulunuyordu. Ondan sonra da Resulayn hareketi başladı. Oraya gitti. Orada çiftliğe yerleştiler. Terk edilmiş bir çiftliğe. 10-15 gün orada kaldı. Hatta botları çıkarmamış, ayakları şişmiş. De aradı beni, ne yapacağız diye. Ben de espri yaptım. Git oğlum eczaneye dedim. <laughs> Krem al. Eczane nerede baba ya dedi. O zaman dedim tuzla ovalayacaksın. Botları falan yıkayacaksın. Ondan sonra geçmiş. Çok fazla detay anlatmazdı zaten de. O çiftliğe 10-15 tane mi koyun gelmiş. İşte ösollar da var. Bunların yanında 8 tane ösolu var. İşte hemen keselim yiyelim demişler. Dur bir soralım diye aradı beni. Baba haram mıdır değil midir diye. Oğlum anlatmaya gerek mi var dedim. Hani Türkiye'de olsa helallaşırsın. Orada kimle helallaşacaksın? Kim bilir kimin. Ve diğer arkadaşlarına da yedirmiyor. O ösollar yemiş tabii. Bir de bilirsin yani o kebap nasıl kokar. Bir tane askerimiz yememiş. Yani ondan gerçekten etkilendim. Demek ki helal süt emmiş. Yani haramı helalı biliyor. Türk askerinin olması da gereken o özellikler olması gerekiyor zaten.
Bomba atar kullanıyordu. Bir de keskin nişancı silahıyla çalışıyormuş. O kendisi anlatmadı. Arkadaşı babasını anlatmış. Enes Baykuş'un Enes babasını anlatıyor. Onlar da ziyarete geldiler. Orada teröristler sehpa grup ateş ediyorlarmış. Roket atıyorlarmış. 700-800 metre yaklaşık yoldan kaçıyorlarmış yani. Roket attıktan sonra Turgut 2-3 tanesini indirmiş orada. Motorun sırtında. Tabii bir gün önce de yine böyle duvarın arkasında saklanmışlar. Oradan ateş ediyorlarmış. Orayı da taramışlar. Ösollar ertesi günü gidiyor oraya. Bakıyorlar. Yani epeyce bir zayiat vermişler orada. Tabii Resul ayında işte sırttan roket atıyorlar. Uzun menzilli silahlarla ateş ediyorlarmış. Şeyde, İdlib'de uçaklar, ağır silahlar onlarla.
Şehitlikten bahsetmedi ya. Kendi işte şehit olurum hiç değilse derdi. Bir keresinde zaten beni bir ağlatmıştı. İşte sakat olursam, bir şey olur da sakat olursam, size muhtaç kalırsam, bir ömür boyu size engel olurum, öyle olurum, böyle olurum. Ne demek oğlum derdim ben de. İşte hiç değilse şehit olayım derdi. Bir yerim eksik olup da size muhtaç kalmayayım derdi. Yani son gelişinde çok değişiklikler vardı. Kendi görüntüde, vücudunda, yüzünde. Ama işte konduramıyorsun. Konduramıyorsun. Babası söyledi de son gelişi değişikti dedi. İşte zaten her şeyine hazırdık ya. O göreve gittiği zaman aklına hepsi geliyor. Ama tabii çabuk geldi, erken geldi. Ne yapalım? Allah'ın emri.
Saat 5'e kadar uyumadım. Bir taraftan televizyon açık ama haber yasağı da geldi. İnternet yasağı da var. İşte diyorlar 350 şehit falan diyorlar. 300 şehit diyorlar. Bizim çocukların olduğu yer 65 kişi zaten. Yani toplam sayısı 65 kişi ÖSO'lularla birlikte. 8-10 tanesi ÖSO'lu zaten. Ama şehit olan 36 askerimiz, evladımız. Bizim askerimiz 36 tane. Bir tanesi bir gün önce 26'sında şehit oluyor. Kahramanmaraşlı Enes Baykuş var. O. Oraya cenazesine refakat eden astsubayın bir tanesi Akif Akça da getiriyor 26'sında. Evine teslim ediyor ve hemen geri gidiyor, dönüyor. Güzelliğe bak, çağrılana bak, gidene bak. Yani gitmese orada görevli. Yani gitmeme hakkı var yani. Cenaze getirdi çünkü. Ertesi gün, daha ertesi gün de gidebilirdi. Ama bırakıp gidiyor arkadaşlarım orada diye. Hepsi zaten komutan momutan diye bir şey yok. Hepsi arkadaş gibiydi. O binbaşıları vardı, yaralıydı o. Şarapnel çakılıymış kolunda burada. Onu o Gata'ya gelmiş tedavi için. Görüşüyoruz her zaman. O tedavi olduktan sonra gitti tekrar. Yani göreve başladı. Hepsi arkadaş yani. Öyle işlerinde sevmediği insanlar yok. Hepsi birbirini seviyorlar zaten. Ama şu yavrum 3-4 defa aramış beni aynı gün, bombalama günü.
Tabii telefon olduğu yerde çekmiyor. Yani diyeceklerini biliyorum da. Yani keşke bir duysaydım sesini diye. İçime batıyor yani. Havaalanından aldıktan sonra cenazeyi tabutu açtırdım. Tıp fakültesinin morguna koydular ya. Orada şeyi açtırdım, tabutu. Bir sol tarafında arkadan şarapnel gelmiş. Burası kararmış. Ama bu tarafı aynı nur duruyor yani. Bembeyaz. Daha önce de anlattım da şehitlik olayı çok farklı bir durum. Gerçekten yani insanın kalbine doğuyor. Bana özellikle doğdu yani. Hatta mesela şehadet getirememiştir. Olayı bende çok şey oldu. Hani şehit oldu ya, haberi geldi. Bombalama olayı falan, Rus uçakları bombaladı diye haberlerde geçti. Şöyle düşündüm. Ya dedim bunlar şehadet getirememiştir. Burada taziye çadırı vardı. Bana refakat eden ülkü ocaklarından geldi bir çocuk vardı ilden. O dedi bir aile görüşmek istiyor seninle. Tamam hayırdır dedim. Ya işte Turgut'un arkadaşının babasıymış dedi. Annesi babası. Geldim yanlarına hemen. Ya oğlanın selamı var benim dedi. Turgut'un yanındaymış. Beraberlermiş. Turgut şehadet getirdi diye. Baba cenazesine git. Turgut şehadet getirdi. Deyiver babasına diyor. Ve bana anlattı. İçimden sanki böyle bir şey vardı benim. Ağır bir yük vardı. O kalktı. Hanım da ağlıyordu zaten içeride. Gittim yanına, hanıma anlattım. Allah tarafından o da kesildi. O da ağlamadı.
Bir iki sefer gördüm ben kendi rüyamda. Bilen bilmeyen de gören de çok yani. Hep bize haber yolluyor yani. Çoğuna ben şehit yani ölmedim diye görülüyor. Gül bahçelerinde görüyorlar. Gül dağı diye görenlere. Görevdeyim diyor. Hep öyle. Görenler, haber getirenler öyle. Ben gördüğümde eve gelmiş oluyor. İzine gelmiş oluyor. İşte gari sarılıyoruz, ağlaşıyoruz, işte bağırışıyoruz. Akşam sabah oluyor. Sabah diyor ki anne diye battaniyeyi çekip de 2-3 gün yatacağım ben, uyuyacağım, beni kaldırma diye. Allah Allah. Kendi kalbimden geçireyim bu diye ben Finike'ye gideceğim demedi hiç. Geldiği zaman hemen Finike'ye gideceğim dedi.
Öyle yüzüne bakayım ben onlar geçiren içimden. O kadar yani yattı mı yatmadım onları falan görmedim galiba. Uyanmışım. Babası hastalandığı sıralar işte herhalde babasının hastalığını haber veriyormuş bize. O zaman onu gördüm.
Yani bu kelimelere sığacak bir şey değil. Yani bir duygu değil. Ancak çok gerçekten gururluyuz. Tabii üzüntümüz yok değil. Canımız gitti, ciğerimiz gitti. Herkes bir gün ölecek. Hepimize de siz de dahil Allah ölümün hayırlısını versin. En hayırlı ölümlerden bir tanesini tattı bizim oğlumuz. Yani onun da babası olmaktan gururluyum yani.
Vallahi çok gurur verici bir şey ama acısı da büyük. Allah sabrını da veriyor. Her şeyini veriyor yani. Nasıl dayanırız? Böyle aklımdan geçirdiğim zamanlar olurdu. Mesela bir şey olsa nasıl dayanılır? Nasıl edilir diye düşünürdüm ama dayanılıyormuş. Allah dayağını da veriyor yani, sabrını da veriyor. Ne yapalım? Allah mekanı cennettir inşallah. Cennet olsun çocuğum. Sağ olsun devletimiz yani sahip çıkıyor şehitlere, şehit ailelerine. Ne diyelim, vatan sağ olsun, Allah vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Özellikle milletimiz tek yumruk olmalı. Akif'in dediği gibi toplu vurdukça yürekler top da yıkamaz bizi. Özellikle gençlerimiz Z kuşağı diye bir sınıflandırma yaptılar ya. Bu son derece iyi bir değerlendirme değil. A kuşağı, B, Z kuşağı diye böyle bir sınıflandırma son derece yanlış. Gençlerimizin yuva kurması lazım, evlenmesi lazım. Yani gelecek neslimizi devam etmesi lazım. Türkiye ta Osmanlı'dan beri, bırak Türklüğün doğduğu günden beri şehit veriyor. Bu hala devam edecek zaten. Bitmez yani. Bu coğrafyada olduğumuz sürece başka gidecek de yerimiz yok. Bu ülkede mücadele edeceğiz yani. Tabii akıllı yollarla. Özellikle gençlerimiz bu şehitleri gördükçe, mesela okullarda çocuklar görüyor. Benim torun var bir tane ufak. Ben dayım gibi olacağım diye tutturdu şimdiden. Yani düşün gerisini artık. Her Türk asker doğar.
Sefayem hilal kaşta görünür, sonunda çile var başta görünür. Yerde gökte dağda taşta görünür, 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 görünür.
Meğer gönlümdeki sır kapısıymış. Meğer gönlümdeki sır kapısıymış. Yerde gökte dağda taşta görünür, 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 görünür. Meğer gönlümdeki sır kapısıymış. Beni tutsak eden ar kapısıymış. Meğer gönlümdeki sır kapısıymış. Beni tutsak eden ar kapısıymış.